Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle hayatınızda soyulmuş halini hiç görmediğiniz şeylere bakacağız. Evet biliyorum, kulağa biraz saçma bir videoymuş gibi geliyor. Bence de saçma. Neden bunu çekiyorum bilmiyorum ama çekiyorum. Yavaştan videoya geçelim. Eğer siz de bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmak tamamen beleş. Bir de beni şuradaki Instagram'dan takip ettiğiniz zaman yapacak başka bir şey kalmıyor ve serice videoya geçiyoruz. Gördüğünüz şey soyulmuş bir yumurta. Ben hayatımda ilk defa görüyorum gerçekten. Bir yumurtanın saydam olduğunu hiç görmemiştim. Hatta ilk başta gördüğümde oyuncak zannettim. Sonra bu videoyu görünce oyuncak olmadığını anladım. Yumurtayı sirkenin içine koyuyormuşuz. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. O sirkenin içindeki asitler kabuğunu mu eritiyor? Bir şeyler mi oluyor? Ne oluyor? En son gördüğünüz gibi böyle zıplayan bir top oluyor. Yani bunu denemeyi çok isterdim ama annem yumurtayı ziyan ettin diye bir ton laf eder. O yüzden <laughs> deneyemeyeceğim. Makyajın silindiğini biliyordum da soyulduğunu bilmiyordum ya. <laughs> Gerçekten ya, makyaj soyuluyor mu ya? Ama biraz da rahatlatıcı video gibi olmadı mı ya bu? Abla soydukça ben bir rahatlıyorum ha. Videonun başlığını yanlış koymuşuz <laughs> gençler. Rahatlatıcı video olacaktı bu. Abla yalnız her şeyini çıkardı ya. Bildiğiniz kaşı bile ablanın maskeymiş. Yaprağın derisini mi soyuyor adam? Yani şöyle bir şeyi hiç görmedim hayatımda. Oha, adam yaprağın derisini soydu herhalde. Yoksa ben mi yanlış anladım? Çok iyi değil miydi ya? Yaprağın derisi olur mu ki ya? Abi yaprağın derisi olmaz ki. Videonun en efsane fotoğrafı bu ya. Gerçekten hayatımda hiç böyle bir nar görmemiştim. Şu an tek yapmak istediğim narı alıp kocaman ısırmak. Tek yapmak istediğim bu. Bir narı elma gibi yemek. Yani bu harika bir şey ya. Ben nar yemeyi çok seviyorum ama ayıklaması çok zor olduğu için hep üşeniyorum. Şu fotoğraf beni bitirdi ya. Dişlemek istiyorum şu an onu. Bakalım sırada neyin soyulmuş halini göreceğiz. Herhalde elinin derisini falan soymayacaksın değil mi? Neye batırıyor şu an? Eli ne kadar ilginç olmaya başladı. Katman katman oldu ya eli. Oha, bayağı bildiğiniz maske oldu. Elini herhalde maskeye batırdı bu. İğrenç oldu bence, yapmasaydın daha iyiydi. Yani biz görmeseydik daha iyiydi bunu. E nereye kadar gidecek? Elin herhalde şu kadar falan olacak yani. Sonsuza kadar böyle devam edecek değilsin herhalde. Aa, soyacak şimdi onu. Bak. Biraz rahatlatıcı bir şeyler var. Oh. Oh yeah, come on. <laughs> Benim hoşuma gitti ha. Abla her yerine siyah maske yapmış ama benim bildiğim bu siyah maske yüze yapılmıyor muydu? Abla için biraz üzüldüm, yani acı çekeceğe benziyor da bizim için rahatlatıcı bir video olacak. Görselden şu an keyif almaya bakın. Sanki böyle o yanmış deri olur ya, yaz tatilinde böyle soyulur. Onu soyuyormuş gibi bir rahatlatıyor ya beni. Gerçekten videonun başlığını yanlış koyduk da abla sen Çok uğraşacağın gibi sırtına niye yaptın onu anlamadım. Ha evet, işte siyah maske surata yapılır. Yani başka da bir yere yapılmaz. Abla soy bakalım siyah maskeyi. Bu arada ben hiç siyah maske falan kullanmadım. Yani ben genelde maske kullanmıyorum. Bunlar işe yarıyor mu yani? Yarıyorsa ben de alacağım. yirmi beş yaşına geldik, hala her yerimizde sivilce var ya. Herhalde işe yarıyordur. Ana, ablanın kaşı gitti. Geçmiş olsun <laughs> abla, kaşın gitti. Bu ne? Bant. Abi bir bantın soyulmasıyla... Aa, güzelmiş. Gerçekten yanlış koyduk videonun başlığını. Rahatlatıcı videolar. Uyumadan önce izleyin bari, ne yapalım. Güzelmiş ya. Boyadığınız zaman şerit bak ne kadar keskin çıkıyor. Yani hiçbir dalgalanma falan yok. Çok iyi. Ama benim ne işime yarayacak? Hiçbir işime. Ay benim en sevdiğim şey çıktı ya. Boya kovasının dibindeki boyanın kurumuş halinin soyulması. Nasıl anlattım, iyi anlattım değil mi? İşte edebiyat <laughs> okuyunca böyle oluyor. Çok iyi oldu ya. Çok rahatladım. Uzak doğudaki aşçılar gerçekten inanılmaz oluyorlar ya. Adamın hıyara yaptığına bakar mısınız? Adam salatalığı aldı, beş metrelik salata yaptı ya. Ben de kahvaltıda salatalığı bala batırıp yiyorum. Bu arada ben salatalığı bala batırınca ya da çikolataya batırınca etrafımdaki insanlar bana bakıyorlar. Yani bunu yapan bir ben olamam herhalde. Ayrıca ben kaşarın üstüne de Nutella sürmeyi çok severim. Aa, böyle bir alet bizde de vardı ya bir zamanlar ama hiç kullanmadık. Yani elma soyarız diye aldık, bir kere bile <laughs> çalıştırmadık. Onunla greyfurt soyuluyor ama abi çok güzel göründü şu an. Yani greyfurt'u soymakla hiç uğraşmayacaksın. Elma gibi yiyeceksin. Ben bugüne kadar mangolu çok içecek içtim ama mangonun kendisini hiç yemedim. Şu an onun eksikliğini yaşıyorum. Yani bir mangonun tadı hakikaten nasıl bilmiyorum. Dışarı çıktığım bir gün kesinlikle bir mango alıp deneyeceğim. Bu da mangonun dışının soyulmuş haliymiş. Bugüne kadar hiç yemedim ama şu an gözüme o kadar güzel <laughs> gözüküyor ki yani şu monitörü ısırabilirim. Ayrıca mangonun zaten kabuğu soyulmuyor mu ya? Mangonun kabuğu soyuluyor mu ya? Önce onu bir sormak lazım. Yani herhalde mango böyle yeniyor. Karpuzun neresini soydunuz bilmiyorum ama şu an tek istediğim onun ucunu ısırmak. Aşırı lezzetli görünüyor, aşırı sulu görünüyor. Şu an ben kitlendim. Yani fotoğrafa baka kaldım. Onu böyle alacaksın eline şu kadar karpuzu ısıra ısıra yiyeceksin ya. Abi niye böyle güzel görünüyor ya bu? Bildiğimiz karpuz yani sonuçta öyle abartacak da bir şey yok da ne bileyim böyle efsane. Aa, şu an sıfır aldığın bir şeyin jelatinini açmak, ay çok istediğim bir şey ya ama çok iyi ama sıfır bir şey alacak param yok. Harbi bu iş böyle soymalı bir şeylerin rahatlatıcı videosuna döndü. Şu anda boya, bu neydi ya? Tuval, tuval bu değildi ya. Tuval bu muydu ya? Tuval çizdiğimiz şey miydi yoksa? Ya bu boyaların koyulduğu şey işte. O kurumuş ve onu soyuyor. Abi bildiğin tam olarak o çıktı ya. Şövalye, şövalye miydi ya bu? Şövalye o çizdiğimiz üçgen şey. Bu tuval miydi o zaman?
Aa, yanlış videoya geldik. Gerçekten <laughs> çok yanlış videoya geldik. Yani keşke soyma videoları rahatlatıcı videolar olsaydı. Çok iyi değil mi ama ya? Bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Alıyorsunuz elinize biraz tutkal, uhu gibi bir şey. Onu sürüyorsunuz, ondan sonra kuruyunca böyle oluyor. Yani soyma işlemleri sizi rahatlatıyorsa bunu yapabilirsiniz kesinlikle. Ya aynı alet yine çıktı. Aha, elma için kullanılıyor bu. Bizde de vardı ama hiç kullanmadık ya. Yani elmanın da kabuğunu soyan da ne bileyim <laughs> yani elmanın kabuğu soyulmaz ki. Abla tam olarak neresini soyacak? Kaşını soymayacaksın herhalde ya. O ne ya? Abla kaşını soyuyor. Ben burada nasıl bir işlem var onu anlamadım. Dövme falan mı acaba? Yani yapıştırma bir dövme mi yaptı? Ne oldu? O ne soydu öyle ya? Bu fotoğrafı çeken kişi gerçekten bayağı işsiz. Yani o kadar boş zamanı varmış ki. Gitmiş bütün üzümlerin dışındaki zarı çıkarmış. Yani bununla bir insan neden uğraşır ya? Ben günde boş vakit bulamıyorum. Yani biraz bulabiliyorum da çok boş <laughs> vaktim yok. Yani en azından şunu yapacak kadar boş vaktim yok. Ama insanların gerçekten bayağı boş vakitleri var. Yani soyulmuş üzümü de görmeseydik daha iyiydi. Ama çok da lezzetli duruyor ya. Keşke birisi soyup soyup bana verse de şöyle hepsini ağzıma atsam. Böyle bir patates soyma tekniğini eminim ki görmediniz. Patates böyle soyuluyor mu ya? Abi bu haşlanmış patates böyle soyulmaz ki. Haşlanmış patates dünyanın en gıcık şeyidir. Yani soymaya çalışırsın hep kopar. Saatler sürer ama bu bir saniyede falan halletti ya. Bunun var bir hilesi yani. Bunu bilenler varsa yazsın, anneme söyleyeceğim çünkü yazık, kadın o kadar uğraşmasın soymayla. Çileğin kabuğunun soyulmuş halini görüyorsunuz da abi çilek nerede? Yani bu çilek değil ki. Çileğin kabuğunu sen niye soyuyorsun? Çileğin kabuğu yok ki bir kere. Çileğin kabuğu zaten çilek yani. Sanırım amcamız dünyanın en büyük armutlarını soyuyor. Hangi meyve olduğunu kesinlikle bilmiyorum ama bence armut ya. Gerçekten armuta benziyor. Evet, ellerini yıkıyorsunuz. Tamam. Ee, nasıl bir durum yaşanacak burada? Aa, bu el ele tutuşup içerisine ondan sonra şey miydi o? Böyle çimento döküyorlar falan. Öyle bir şey miydi? Bekliyorum bakalım ne çıkacak. Ee? Elinizi tutuşurken maskesi çıktı. Ha, o çimentolu heykelin bir değişiği herhalde. İlginç. E ama öyle beyaz olduğu için hiçbir şey görünmüyor ki. Yani beyaz bir şey görünüyor sadece. Aa, takma kirpiğin nasıl yapıştırıldığını ya da nasıl çıkarıldığını hiç görmemiştim. Keşke de görmeseydim. Videoyu izleyen kızlar bu kötülüğü kesinlikle kendinize yapmayın. Yani takma kirpik dünyanın en saçma en kötü şeyiymiş. Oha, bir ağacın soyulduğu. Abi ağaç soyuluyor ya. Hani ağacın evet böyle çıktığını biliyordum da dış kabuğunun bu kadar soyulmuşunu hiç görmemiştim. Ağaç soymak rahatlatıcı olabilir mi ya acaba? Ama belki ağaç soyulmak istemiyor. Yine ilginç bir meyve. Sanırım hıyar falan <laughs> herhalde yani. Hıyar olduğunu düşünüyorum. Bu ne ya?
Allah Allah. Tropik hıyar falan mı acaba? İçinden ne çıktı ya? Bu yeniyor mu yenmiyor mu? İşte güzel bir şeye de benzemiyor ya. Bence bu yenmemesi gereken bir şey. Yok, hiç hoşuma gitmedi, işte tadını merak etmedim şu an. Bazı duvarların o kiremit görüntüleri bu şekilde yapılıyor. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bantları çekiyorlar, ondan sonra boyuyorlar, sanki kiremitmiş gibi oluyor. Da keşke kiremitle yapsaydınız yani. Ne kadar zor olabilir ki? Bence o kadar bantı çekmek daha zordu. Aa, yine aynı şey çıktı. Yaprağın üstündeki derisi. Abi bu deri değil, bu cam ya bu. Buz mu acaba? Aa, bu herhalde buz ya. Ya yağmur falan yağmış, üstü buz tutmuş, onu koparıyor. Baksanıza yani hiç derisi gibi değil ya bu. Benim aklıma niye gelmedi ya? Ben gerizekalıyım herhalde. Abinin ardından yılan gelmesi de gerçekten çok manidar oldu. Deri değiştiren bir yılan. Bunu yılanlara gönderin. Yani artık kimlere gönderirsiniz ben orasını <laughs> bilmiyorum. Yılanları etiketleyin bakalım. Evet millet, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten ilginç bir video oldu ya. Yani böyle ilginç şeylerin soyulmuş hallerine baktık da ben videoyu çekerken eğlendim mi eğlenmedim mi onu anlamadım. Yani eğlenceli bir video muydu değil miydi? Eğlendiyseniz yorumlara eğlendim yazın, bir like atın. Ben gerçekten anlamadım nasıl bir video çektim ben ya. Şuradaki yuvarlaktan kanalıma abone olmayı, şu taraftan da diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.